Evet çocuklar, bildiğiniz gibi bugün okulun son günü ve hepinizin karnelerini teker teker masaların üzerine koydum. Şimdi herkes teker teker karnelerini kontrol etsin. Bakalım sınıfta kaç kişi sınıfta kaldı, kaç kişi sınıfı geçti.
He, oha ya Baldi öğretmenim, ben sınıfı nasıl geçebiliyorum? Neyse en azından sınıfı geçtim. Yalandan da olsa geçtim. Şey tamam tamam Baldi öğretmenim, geçmişim.
Evet babacım, ben de geçmişim. <laughs>
Vay anasını, inanılır gibi değil. Bütün sınavlardan düşük alıp sınıfı nasıl geçebiliyorum Baldi öğretmenim? Neyse kesin sizin bir parmağınız var. Teşekkür ederim Baldi öğretmenim.
Benim zaten bütün derslerim yüzdü. Sınıfı geçmiş olmam şaka değil yani.
Evet, ben de geçmişim Baldi öğretmenim. Bütün her şeyi tamamladı diyor. Sınıfı geçti diyor. Neyse iyi bari.
Şey ben de geçmişim Baldi öğretmenim.
Aferin sana kızım, tebrik ederim. Sınıfı geçen herkesi teker teker tebrik ederim.
Baldi öğretmenim, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Herkes sınıfı geçerken neden bir tek benim kağıdımda sınıf tekrarı yazıyor? Neden hiçbir şeyi tamamlamadı diyor, neden? Yani bir tek beni mi bıraktınız?
Efekancım, biraz daha başarılı olsaydın, sınıfta kalmasaydın. Bu benim sorunum değil yavrum. Bakalım ailene bu durumu nasıl açıklayacaksın?
Yani Efekan, maalesef sen bizim kadar zeki değilsin demek ki. <laughs> Ulan bu sınıfta nasıl kaldın?
İyice sinirlenmeye başladım ama. Baldi öğretmenim, hatta sana öğretmenim bile demiyorum. Baldi, eğer bu durumu hemen acilen düzeltmezsen ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ulan kerata, sen beni tehdit etmeye utanmıyor musun?
Utanmıyorum tabi, utanmıyorum. Keko ile benim bütün notlarım neredeyse aynıydı. Hatta ondan daha iyiydi. Sınıfta kalması gereken biri varsa o da Keko. Sen neden beni sınıfta bırakıyorsun?
Ule Efekan, benimle ileri geri konuşma. Okul çıkışında bek beni bekle. Seni okul çıkışında var ya çok pis yapacağım oğlum.
Evet, sınıfta bıraktım seni Ali Efendi. Ne yapabileceksin? Yapabiliyorsan yap bakalım. Kerata seni. Şimdi vallahi seni ayaklarımın altına alırım.
Bana bakın, size söylüyorum Baldi. Acilen şu durumu düzelt. Benim sınıfı geçmem lazım, anladın mı?
Evet, görünen o ki Efekan Efendi yürek yemiş. Ne yapacaksın ulan kerata? Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sınıfta kaldın, sınıfta.
Benden günah gitti. Ben şimdi sana bunun hesabını sormam mı? Bekle bekle, sen göreceksin. Evet, kendi gücümü topluyorum. Tamam, hazırlanıyorum. Ve işte bu kadar. Tamam, şimdi senin işini bitirdim Baldi.
Hı, olamaz, ne oldu lan sana?
He, babacım kaç, Efekan örümcek adama dönüştü.
Oha, Efekan'a bak, çok cool değil mi?
Efekan, hakkın olanı al kardeşim. Hadi hadi bitir şu Baldi'nin işini. Oğlum sen istediğin kadar örümcek adam ol. Ben senin çıkışta kafanı koparacağım, göreceksin sen.
Şimdi örümcek adam oldun. Ne oldu? elli kat güçlendin mi sen?
elli kat değil bin beş yüz kat güçlendim. Ben şimdi sana ne yapacağımı çok iyi bilirim. İzle şimdi beni Baldi, bak neler gelecek başına. İşte bu kadar ağı attım, seni duvara yapıştırdım.
Olamaz. Kurtarın beni buradan. Baldican babacım kaçmayın. Durun Baldican.
Ya bak oğlum Baldican bile korktu kaçtı, gördün mü? Eğer benim sınıfı geçmemi sağlamazsan seni bir ömür boyu oradan indirmem.
Efekan yavrum özür dilerim. Lütfen indir beni lütfen. Ölürüm yavrum ben burada. Kalbim var, tansiyonum var, şekerim var benim. Sen merak etme yavrum. Sınıf geçme işi bende. Halledeceğim. Sen sınıfta kalır mısın ya? Sen örümcek Efekan'sın.
Heh aferin, şöyle yola gel. Eğer yola gelmezsen ben seni yola getirmesini bilirim. Neyse şimdi ben gidiyorum. Sen bir süre daha orada dur da aklın başına gelsin. Sırada sınıfta beni kızdıran çocuklar var. Öyle ağ atmakla falan da uğraşmayacağım. Hepsini tekme tokat çok pis döveceğim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
<laughs> Şu sınıfın haline bak. Hepsi benden korkup kaçtı. Ama eninde sonunda hepsi benim elime düşecek. Tokatlayacağım onları. Yeteneklerimden dolayı seslerini duyuyorum. Burada kısık sesle falan konuşuyorlar. Çok yakındalar, çok yakındalar. Burada bir yerdeler.
Hı, geldi beyler. Hı, olamaz, gördü bizi. Şey Efekan lütfen dur yapma.
Koçum benim, Efekan demeyeceksin. Örümcek Efekan diyeceksin.
Ee, şey örümcek Efekan özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Lütfen yapma.
Eğer ben örümcek adama dönüşmüş olmasaydım hiçbiriniz benden özür dilemeyecektiniz. Dalga geçmeye devam edecektiniz. Ne oldu? Ne oldu Baldican? Babanı bir güzel patakladım içeride.
Efekan lütfen bize zarar verme kardeşim, lütfen biz arkadaş sayılırız. Harbiden Efekan lütfen kardeşim.
Merak etmeyin beyler, ağ atmakla falan uğraşmayacağım. Üzerimde sayılı ağ var. Yoksa hepinizi ağa boğardım. Neyse ben şimdi hepinizi tekme tokat bir güzel döveyim diyorum. Benimle uğraşmak neymiş göreceksiniz.
Hı, dayak yemekten çok korkarım. Efekan abi lütfen yapma.
Dayak yemekten çok korkarmışmış babasının oğlu seni. Gelin buraya. Evet, örümcek Efekan'ın gazabına uğramaya hoş geldiniz. Şimdi size saldırıyorum. Önce senden başlayalım. Gel bakayım buraya. Tamam tamam seni aldık. Hı? Hepinizi uçurdum işte, tamam. Ne? Ulan siz bana mı saldırıyorsunuz? Tamam Baldican gel bana biraz daha saldırmaya çalış. Tamam gel bir tane daha vur istersen. Oğlum siz kimsiniz? Ben şimdi sizin işinizi bitirmeye geliyorum. Hepinizi bir bahçede topladığıma göre. Tamam bu çok güzel oldu. He aynen bak orada kalırsınız işte böyle. Hadi oradan inin bakalım nasıl ineceksiniz. Aşağı korkudan siz inemezsiniz bile. Tamam ben hemen şu Keko'yu halledeyim onlar aşağı inene kadar. Tamam çok güzel. Keko bana istediğin kadar vurabilirsin. Senden korkmuyorum oğlum, korkmuyorum. Hepinizin işini bitireceğim.
Beyler saldırın. O bize saldırıyorsa biz de saldıracağız. Vurun şunu vurun.
Gelin ulan gelin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Alın tamam hop bak nereye uçtun. Tamam hadi artık ya hadi artık oğlum siz dokuz canlı mısınız? Dünya kadar vuruyorum size. Tamam seni buraya sıkıştırdım çok güzel çok güzel tamam. Biraz daha vurmam lazım çok keyifli çok keyifli işte bu işte bu. Aynen öyle aynen öyle aynen öyle işte. Tamam abi bunların canı neden gitmiyor? Bunlara hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Neyse benim o zaman biraz daha güçlenmem lazım.
Saldırın beyler saldırın, bizi hiçbir şey yapamaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar dokuz canlı çıktı. Asla zarar veremiyorum. Sonuna kadar güçlerimin hepsini kullandım. Şimdi de sizden biraz güç istiyorum. Hadi arkadaşlar bu videoya çok hızlı bir şekilde like atıp yorumlara çok hızlı bir şekilde örümcek Efekan kalp yazarsanız çok fazlasıyla güçlenip bunların işini bitireceğim. Tamamdır. Herkes yorum atmış, herkes like atmış. O yüzden Baldican şimdi hiçbir şansın yok işte senin. Hop tamam. Seni dışarı uçurduğuma göre artık hepiniz dışarıdasınız. Tamam gelin bakalım buraya gelin. Şimdi sana bunu sen bak Baldican bana artık vurmayı kes oğlum, bana artık vurmayı kes. Tamam senin de işini bitireceğim. Tamam diğerinin işi bitti. Hop senin de işin bitti. Bir tane sen kaldın. Hop işte bu kadar. Senin de işini bitirdim. Evet örümcek Efekan'ın gazabı artık bütün şehrin üstünde olacak.
Ya bu sesler de ne, bu sesler de ne? Hı, lan çocuklar ne oluyor burada? Hı, sen de kimsin?
Korkma Kerem komiser korkma, Efekan'ım ben. Endişelenecek bir şey yok. Ben çocukları kurtarmaya geldim ama biri dövmüş bunları.
Hı, Keko evladım iyi misin? Ambulans haber verdim, hemen geliyor, hemen geliyor.
Hiç iyi değilim.
Hı, diğer çocuklar da burada. Baldican, Kurabiyecan iyi misiniz? Size kim yaptı oğlum bunları, kim yaptı? Efekan hiçbir şey görmedin mi?
Hayır Kerem komiser, zaten arkadaşlarımı kurtarmak için buraya geldim. O yüzden onları yerde görünce böyle ben de şoka uğradım. Ambulansa bile haber veremedim yani.
Aa, ölüyorum galiba. Yardım edin.
Dayanın çocuklar dayanın. Kurabiyecan dayan, Baldican dayan oğlum. Ambulans geliyor şimdi, dayanın.
Kerem komiser çok fazla kan kaybetmişler. Yaşamaları biraz zor gibi duruyor. <laughs>
Yaşayacaklar yaşayacaklar merak etme de. Efekan sen neden böyle kostümün içinde geziyorsun?
Aa, bize bunu Efekan yaptı. Aa.
Hı, ne dedin sen? Efekan mı dedin?
Evet, Efekan bizi dövdü. Okulda, sınıfta da babamı ağların içine hapsetti. Onu kurtar Kerem komiser.
Olamaz. Kerem komiser bunlarla ilgilenirken benim hemen buradan tüymem lazım. Ulan şuna bak ya, ayıldığı gibi direkt beni şikayet etti. Neyse siz hastaneden çıkın, yine benim karşıma çıkacaksınız. Örümcek Efekan bütün şehre gününü gösterecek.
He, ulan okula çok kötü geç kaldım. Benim hemen her yere ağ fırlatarak okula gitmeliyim. Tamam, buraya kadar gelmeyi başardım. İnşallah Baldi öğretmen bana çok kızmaz. Hemen okulun içine kadar girmem lazım. En hızlı şekilde.
Evet çocuklar, derse hoş geldiniz. Hı, söyleyin bakayım. Nerede ulan bu Efekan? Yok yazarım. Okuldan atarım onu. Nerede?
He, dur babacım, yok yazma. Gelmek üzeredir, birazdan gelir.
Ya Baldi öğretmenim, onu mu bekleyeceğiz yani derse başlamak için? Ya beni ilgilendirmiyor. Ben iki saniye geç kalayım, beni yok yazıyorsun. O yüzden Efekan'ı da yok yaz.
Ya Keko saçmalama oğlum. Baldi öğretmenim iki dakika daha bekleyelim yani.
He, yetiştim. Baldi öğretmenim lütfen beni yok yazdığınızı söylemeyin. Yetiştim geldim.
Benim dersime kimse geç kalamaz. Ben onu yok yazarım. Hadi yavrum çık dışarı, yok yazıldın.
Bakın Baldi öğretmenim, sizinle insan gibi konuşmaya çalışıyorum. Geçen gün sınıfta başınıza gelenleri unuttunuz galiba.
Hı, doğru, bu örümcek olmuştu değil mi? Ee, Efekancım özür dilerim yavrum. Yok falan yazılmadın tabii ki de. Hadi geç koçum yerine.
Ya gerçekten bu kadar da olmaz Baldi öğretmenim. Efekan'dan korkuyorsun ya. Efekan seni çıkışta döveceğim oğlum.
Heh, tamamdır. Teşekkür ederim Baldi öğretmenim. Sana gelince Keko, okul çıkışında sana gününü göstereceğim.
Oha ya, şu Efekan'ın coolluğuna bak, derse geç kalıyor ve Baldi öğretmen ondan korkuyor. Evet, gerçekten çok karizmatik. Çok cool yani, baksana Baldi öğretmeni bile korkutabiliyor.
Kızlar neler söylediğinizi duyuyorum. İltifatların için de teşekkür ederim ayrıca. Yani ee, korkutuyorum biliyorsunuz. Yani çıkışta gelin hatta izleyin, Keko'yu döveceğim.
Kesin döversin Efekan, hiç şüphem yok. Keko'nun dayak yiyişini izlemek için orada olacağım.
Görürüz bakalım kim kimi dövüyor. Ulan Efekan, kızların yanında beni rencide etmeye çalışıyorsun. De iyice dellendirdin beni bak, çok fena yapacağım seni.
Baldi öğretmenim bir şey söylemek istiyorum. Bu Keko'nun sesi biraz fazla çıkmaya başladı. Yani biz konuşunca bize soru soruyorsunuz. Bilemezsek sıfır oluyoruz. Yani şu an Keko'ya da bence bir soru sorun.
Bunun dediğini yapmazsam işim biter. Efekancım doğru diyorsun. Keko iki saattir boş boş konuşuyorsun. Şimdi soruma cevap ver. yedi kere yedi kaç eder Keko'cum? Söyle bakayım. Bilemezsen sıfır alırsın.
Ulan arkadaşlar ben yedi kere yediyi bilmiyorum. Hadi lütfen yorumlara yazın. Baldi öğretmen bana sıfır verecek. Hadi lütfen yorumlara yazın.
Hayır hayır arkadaşlar bir dakika durun. Lütfen yorumlara yedi kere yedi yazmayın. Şu Keko'ya yardımcı olmayın. Yorumlara herkes Efekan kalp yazsın. yedi kere yedi yazanı görmek istemiyorum hadi. Herkes yorumlara Efekan kalp yazsın.
<laughs> Eyvah, Efekan yüzünden bir tane bile yorum gelmedi. Ne ne yapacağım ben şimdi? Eyvah eyvah, çok büyük sıkıntı var.
Keko bilemiyorsun galiba yavrum. Sana sıfır verdim. Nur topu gibi bir sıfırın oldu. Tebrikler.
Gördün mü Keko? Benimle uğraşırsan sonun böyle olur. Sen dur da hem sıfır aldırdım sana hem de çıkışta sağlam bir dayak yiyeceksin.
Ben hayatımda Efekan gibi biri görmedim ya. Hem çok yetenekli hem çok yakışıklı. Ben galiba aşık oluyorum. Ben zaten aşık olmuşum kızım.
Efekancım başka yapmak istediğim bir şey yoksa bugünlük okulu bitiriyorum yavrum.
Evet Baldi öğretmenim, bitirebilirsiniz. Biz de arkadaşlarla gider güzel bir yemek yeriz. Vallahi kurt gibi acıktım yahu.
Efekan sağ ol kanka. Senin sayende okuldan erken çıkıyoruz.
Ne demek kardeşim benim, ne demek. Şimdi gidelim mis gibi bir yemek yiyelim ya.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Afiyet olsun kızlar, yiyin yiyin. Yani Adana kebaptan daha güzel bir şey mi var bu dünyada? Okuldan çıktık, şimdi mis gibi karnımızı doyuruyoruz. Hadi bütün hesaplar benden, bol bol yiyin.
Ula çocuklar doymazsanız söyleyin biraz daha pişireyim.
Tamam tamam Recep abi, önce şu masadakiler bir bitsin de.
Efekan bizi yemeğe getirdiğin için teşekkür ederim. Ama şey yemek yedikten sonra biraz baş başa kalsak mı? Çünkü seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Vallahi benim karnım aç bile değildi. Sırf Efekan sen çağırdığın için geldim. Çağırmasan gelmezdim.
Fena mı oldu arkadaşlar? Hep birlikte mis gibi karnımızı doyuruyoruz. Hmm, yemin ederim kebap da leziz ya.
Ee Efekan buradan çıkınca ne yapacağız? Sinemaya falan gidelim mi?
Ula şu Efekan'ın yaşadığı hayata bak. Bütün kızlar etrafında pervane olmuş yeminle.
Ya Recep abi sen de yakışıklı olsaydın olurdu. Şimdi kızlar önce güzel bir karnımız doysun da sonra çıkarız. Keko karşıma çıktığı yerde onu bir güzel döverim ben. Ondan sonra da ne bileyim arabayla falan gezeriz herhalde.
Şu cesaretimi bir toplasam da şu Efekan'a ondan hoşlandığımı söyleyebilsem. Efekan şey arabayla beraber gezsek mi? Gezerken de biraz sohbet ederiz.
Hı, şey hep beraber gezeceğiz ya işte arkadaşım. Neden tek başımıza gezelim?
Kızım Efekan'ı elimizden almaya çalışma. Yapamayacaksın.
Allah Allah, oldu arkadaşlar, bir de kavga edin yani burada. Neyse hadi yemeğimizi bitirelim de çıkalım buradan. Evet kızlar, gelin dedemin arabasını alacağız. He, Keko değil mi o? Evet Keko, işte şimdi sen karşıma şimdi çıktın.
Çıktım ula çıktım. Ne o, yanındaki kızlara mı güveniyorsun? Vallahi seni de onları da döverim.
Kadınlara el mi kalkar be, sen ne biçim konuşuyorsun? Hadi Efekan göster şuna gününü.
Beni ilgilendirmiyor. Ben cinsiyet ayrımı yapmam. Benim için dayak isteyen herkes dayak yemeye mahkumdur. Yani sopa istiyorsan döverim.
Yani Keko, ben şu anda örümcek efekanım. İstersem elimden çıkardığım, avucumun içinden çıkardığım ağla seni istediğim yere fırlatabilirim. Ama biliyor musun, ben bununla uğraşmayacağım. Seninle yumruk yumruğa kavga edeceğim.
Aha da şimdi oldu işte. Şimdi sana delikanlı birisin diyebilirim. Bu tam bir delikanlılık belirtisidir. Şimdi yumruk yumruğa seninle kavga edeceğiz ve dayak yiyeceksin. Ama sonra dayağı yedikten sonra yok oramdan buramdan ağa çıkarayım demek yok.
Yok ulan yok. Seni öyle pis döveceğim ki örümcek olduğumu unutacağım. Ağ atmayı unutacağım, merak etme sen.
Hadi Efekan, hadi canım, bitir şunun işini.
Kızlar bana güvenin. Sakın ama sakın buradan ayrılmayın. Merak etmeyin, o Keko bana hiçbir şey yapamaz. Sakın korkmayın. Şimdi sana gününü soracağım Keko efendi. Evet kızlar, beni izlemeye hazır mısınız? Şimdi beni iyi izleyin. Şimdi ben örümceğim ya, güçlüyüm ya. Ona bir tane yumruk attığımda iki metre uzağa uçacak. Şimdi iyi seyredin beni. Gel bakalım buraya Keko efendi, hop işte bu kadar. Şimdi üstüme gel, bana istediğin kadar vur. Tamam vur, çok güzel. Bir tane daha vur. Oh oh, harika oluyor valla.
Gel ula buraya gel Efekan. Senin işini bitireceğim oğlum.
Gel gel, hop şunu al, bir tane daha uç. Kızlar görüyor musunuz, beni dövebileceğini falan sanıyor. Bak üstüme yine geliyor. Tamam şimdi ben hemen bak geri geri gideceğim, bana bir tane iki tane yumruk vuracak bak. İyi izleyin. Heh, tamam bu benim canımı bile acıtmıyor. Ulan sinek ısırığı gibi bir şeysin sen, gel. Bana biraz fazla vurabildin. Gel buraya gel. Tamam bir tane daha vurdum mu seni uçurdum. Son bir tane daha kaldı. Çok güzel. Bir tane daha, bir tane daha vurdum mu hop seni böyle aquaparkın içine atarım. He, gelecek misin oradan buraya? Tamam hadi gel. Gel, aşağı atladığın an işini bitireceğim senin.
Gel ula buraya gel. Efekan seni çok fena yapacağım. Gelsene oğlum buraya. Niye geri geri kaçıyorsun niye?
Senden kaçan senin gibi olsun oğlum. Seni bak bu aquaparkın içine attım. Şimdi mezara göndereceğim. Kızlar bizi iyi izleyin. Hop bir tane daha vurdum. Hadi yine gel aşağı. Tamam yine gel. Çok güzel. Gel dostum gel gel. Tamam gel. Şimdi seni o tarafa uçurmak istemiyorum. Tamam vur birkaç tane daha. Çok güzel. Hadi şimdi yallah bu tarafa. Bir tane daha vurdum. Şimdi sana bir tane daha çaktım. Hadi artık oğlum ölsene. Tamam bir tane daha vurdum. Tamam çok güzel. İşte bu kadar. Kızlar gördünüz mü? Keko'yu ne hale getirdim.
Oha ya, Efekan çok iyiydi gerçekten. Dayanamayacağım, bunu artık söyleyeceğim. Zaten sana aşıktım, daha da aşık oldum Efekan.
Evet, ben de tekrar aşık oldum sana. Baksana bizi her yerde koruyorsun. Keko'yu ne kadar güzel dövdün öyle.
Ee, şey kızlar böyle konuşup beni daha da şımartmayın. Çok utanıyorum, yüzüm kıpkırmızı oldu, susun.
Efekan bir de örümcek kostümü giymişsin ya. Gerçekten çok yakışmış, çok açmış seni. Şey ne yapalım, sinemaya falan gidelim mi?
Kızım beni o kadar utandırıyorsunuz ki koşarak eve kaçacağım yemin ederim şimdi. Fark etmez, ne istiyorsanız onu yaparız. Ama şu iltifatlara birazcık ara verelim, olur mu? Çok utanıyorum.
<laughs> Sen utanmayacaksın da kim utanacak Efekan? Bu kadar tatlı olmasaydın. Evet, arkadaşım doğru söylüyor. Sen de bu kadar tatlı olmak için çaba gösterme yani.
Kızım ben gidiyorum ya. Yapmayın dedikçe yapıyorsunuz. Çok utanıyorum. Susun lütfen, susun.
Ya dur Efekan, nereye gidiyorsun?
Susun dedim kızım size. Susun ya, susun.
Utanmaktan yüzüm kıpkırmızı oldu. Oğlum bunlar delirmiş. Hepsi bana aşık. Kafayı yemiş bunlar. Efekan, Efekan dur babacım gitme. Bu yaptığın şey çok tehlikeli. Geride bizi bırakıyorsun. Sakın ama sakın gitme, evde kal.
Anneciğim, babacığım böyle bir şey yapamam. Şehrimizin başı beladayken, şehrimizin içinde tehlikeler varken gitmem lazım. Şehrimize, Kerem komisere yardım etmem lazım.
İyi de anneciğim sana mı kaldı? Şehrimizde bir dünya polis var.
Evet, daha önce de şehrimize böyle mafyalar saldırmıştı. Ee, o zaman Örümcek Efekan diye biri de yoktu. Polislerimiz bizi kurtarmıştı. Şimdi de sana ihtiyaç yok oğlum, gitme, korkuyoruz.
Ya tamam, sizi anlıyorum da benim böyle güçlerim varken neden yardım etmeyeyim? Neden şehrimizi daha çabuk kurtarmayayım ki? O mafya benimle uğraşamaz. Siz oğlunuzu tanımıyor musunuz? İşim çok uzun değil zaten. Şehrimizi mafyadan kurtaracağım. Kerem komisere yardım edeceğim. Ondan sonra evimize geri döneceğim.
İyi de anneciğim ya bir daha eve dönemezsen?
Size söz veriyorum canım ailem. Bu işi de halledeyim. Bu işten de kurtulalım. Bir daha bu kostümü çıkaracağım üstümden. Merak etmeyin. Yemin ederim ki bir daha bu kostümü giymeyeceğim. Ama yeter ki önce şehrimiz kurtulsun.
Babacım çok dikkat et, tamam mı? Çok dikkat et. İşin sonunda lütfen eve geri dön. Seni bekliyor olacağız lütfen.
Evet canım ailem, bana şans dileyin, tamam mı? Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
He, vay be Elif, oğlumuza bak, duvardan duvara uçuyor. Vay be, eski günlerim aklıma geldi. Vah be Efekan, eskiden ben de böyleydim.
Bakın canım ailem, şimdi buradayım. Birazdan şu yan duvara, oradan oraya oraya kaybolacağım. Merak etmeyin, geri geleceğim.
Tamam aslan oğlum, tamam, çok dikkat et kendine.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Kerem komiser umarım buradasındır. Şimdi seninle güzel bir plan yapma zamanı.
Hı, Efekan, senin burada ne işin var? Hemen burayı terk et. Burası çok tehlikeli şu an.
Ben de onun için geldim zaten Kerem komiser. Şehrimize mafyalar saldırmış. Haberlerden görüyoruz. Lütfen size yardım etmeme izin verin.
Hayır Efekan, şehrimizden hiç kimseyi tehlikeye atamayız. Bu iş polislerin, komiserlerin işi. Sen uzak duracaksın, anlaşıldı mı?
Ya Kerem komiser bir dakika kestirip atma. Size zarardan çok yararım dokunur, bunu biliyorsun.
Kerem komiserim, aslında Efekan Bey'in hızını falan kullanabiliriz. O şu an çok hızlı ve şu an istediği yere ağ atıp uçabiliyor.
Hey işte ben de onu diyorum Kerem komiser. Şu mafyayla bir tek ben başa çıkabilirim. Bana müsaade et gideyim. Onların yanına gittiğimde bütün işlerini bitireceğim zaten, bana güven.
Pekala Efekan, sen nasıl dersen öyle olsun. Sana güveniyorum. Bu mafyayı bu şehrimizden temizleyebilirsin. Yani en azından bu kadar özel gücün var.
Evet Kerem komiser, bu özel güçlerimi kullanarak şehrimizi bu mafyadan temizleyeceğim, merak etme. Ben şimdi gidiyorum, merak etme, onları öldürmeden geri gelmeyeceğim.
Hadi bakalım Efekan, tüm polis teşkilatı olarak arkandayız. Senin bu işi başarabileceğini biliyoruz.
Aynen öyle Efekancım. Ne zaman ihtiyacın olursa yanına adam yardımcı olarak da gelebilirim.
Şu anlık hiç kimseye gerek yok, merak etmeyin. İşte bütün mafya ve adamları burada. Asıl mafya ise şurada bekliyor. Eğer bunların bir numaralı adamını yani patronlarını öldürebilirsem korumaları hiçbir şey yapamaz. Ama çok dikkatli olmam lazım. Son derece kalabalıklar. Neyse ben şimdi hemen bunların altına atlamam lazım. Bu taşların üstünden kapının girişine atlarsam beni görüp korkacaklarını düşünüyorum. Evet işte geliyorum. Hop, durun bakalım. Siz bu şehri sahipsiz mi sandınız?
Evet çocuklar, beklediğimiz kişi geldi. Saldırın, öldürün şunu.
Hii, olamaz, bunlar ateş etmeye başladı. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Tamam şöyle mermilerden sağa sola zıplayıp kurtulmam lazım. Tamam çok güzel, hop hop işte kurtuluyorum.
Saldırın beyler, saldırın. Buradan sağ salim çıkmasına müsaade etmemeliyiz.
Vuruyorum, vuruyorum. Özel güçleri kaybolana kadar vuruyorum.
Olamaz olamaz, vuracaklar beni, vuracaklar. Aa, hayır olamaz. Özel güçlerimi de kaybedeceğim şimdi. Şimdi beni vurduklarına göre kaçırmaya gelecekler. Acilen buradan kalkıp gitmem lazım. Aa, kostüm bir nebze olsa korudu. Ama bütün örümcek güçlerimi kaybettim. Bu kostümü bir an önce üstümden çıkartmam lazım. Aa, Ölüyorum galiba.
Ne bakıyorsunuz ahmaklar? Gidip şunu yakalayın.
He, olamaz patron, böyle bir şey görmedim ben. Çocuk kıyafetini bırakıp kaçmış. Anlamıyorum ya, anlamıyorum. Bu çocuk o kadar mermi yedi. Bu mermiler nereye gitti? Çocuk kostümünü bırakıp kaçmış.
Aa, zar zor yürüyorum. Çok iyi bir taktikle kostümümü orada bırakıp kaçtım. Az kalsın ölecektim. Üstüme geliyorlardı, son anda kaçmayı başardım. Hala beni takip ediyor olabilirler. Benim bir an önce hızlanıp buradan kaçmam lazım. Aa, çok kötü ağrım var. Neyse ki kostümümde kurşun geçirmez özellik vardı. Allah'tan kurşun hafif bir sıyrıkla atlattım. Neyse, birazdan buradan geçersiniz. Sizin ne yaptığınızı görmem gerekiyor. İşinizi bitireceğim. Her ne kadar örümcek kostümümden olsam da ama ben sizin işinizi bitireceğim. Çünkü bu ağrımın sebebi sizsiniz. Aa, çok kötüyüm. He, aha da geliyorlar. Şuraya saklanmam lazım, beni görmesinler.
Koşun beyler koşun, bulacağız onu.
He, bulacağız onu diyorlar. Her yerde beni arıyorlar. Çünkü beni öldüremediler. Biliyorlar ki ben ölmediysem onları öldürürüm.
Gelin çocuklar, şehirdeki en yüksek binaya çıkıyoruz. Çünkü olan biten her şeye hakim olmamız lazım. O keratayı yakalayacağız.
Vay yavrum vay, şunların planlarına bak. Tamam, bunlar en yüksek çatıya çıkacağına göre ben de ona göre bir plan yapayım. Aslında daha fazla uğraşmaya gerek yok. Evden dedemin silahını alıp bunları yukarı çıkıp öldüreyim. Çünkü bunlar ölmeden ne bana rahat var ne de şehrimize. Ee, evet işte buradasınız. Gerçekten de yukarı çıkmışlar da. Oğlum burası çok yüksek. Aşağı bakıyorlar buradan. Neyse şöyle arkalarından gizli gizli pusmam lazım. Tamam, istersem önce şu korumaları öldüreyim. Tamam, işte bu kadar. Korumalarının işini bitirdim. Sırada sen varsın sen. Önce sana şöyle bir yumruk atayım. He, üstüme gelme dur. Hayır üstüme gelme, aşağı düşerim. Hayır dedim, dur üstüme gelme. Hayır.
Olamaz, bu sesler de neyin nesi böyle? Hı, o yerde yatan Efekan mı? Hı, Efekan ne oldu sana? Yukarıdan mı düştün? Silah sesleri geldi. Efekan iyi misin?
İyi değilim. Ah, Kerem komiser, mafyayı yukarıda öldürdüm. Başardım.
Hı, yukarıda mafyayı öldürdün mü? Peki sen aşağı nasıl düştün?
Onu tam öldürürken üstüme üstüme geldi. Aa, Kerem komiser acil hastaneye götür beni. Aşağı düştüm. Ayağım kaydı düştüm. Aa.
Dayan Efekan, lütfen ölme lütfen. Şehrimizi mafyadan sen kurtardın. Lütfen ölme. Dayan, ambulans aradım, geliyor.
Kerem komiser, şehrin arka giriş kapısında mafyanın adamları var. Çok kalabalıklar. Git onları öldür lütfen, intikamımı al. Şehrimizi tamamen kurtar. Aa, lütfen ambulans gelsin.
Demek arka kapının orada hala adamları var öyle mi? Senin intikamını alacağım. Sen iyileşirken, doktorlar seni ameliyat ederken ben de diğer kapının orada korumaları öldüreceğim.
Sen intikamımızı al, ben çabuk iyileşirim, merak etme Kerem komiser. Hadi oyalanma, git bir an önce.
Bütün adamlar burada, bütün adamlar burada. Hepsine savaş açmaya çalışıyorum ama ben bunları nasıl öldüreceğim? Baksana hiçbir mermiyi tutturamıyorum. Arkadaşlar lütfen Örümcek Efekan'ın şerefine acilen bu videoya like atın. Sizin attığınız like'lar sayesinde daha da fazla güçlenip intikam için bütün korumaları geberteceğim. Oh, bol bol sayıda like'lar, yorumlar gelmiş. O zaman ben başladım. Tamam, şunu alalım şöyle, çok güzel. Hızlı bir şekilde. Hı, oğlum bunlar çok zor ölüyor. Bunlar nasıl şeyler? Silahımın mermisi bitti. Tamam, hemen bununla birlikte alalım. Hayır, bana ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Bunlardan nasıl kurtulacağım? Tamam, hemen hızlı bir şekilde şunu da alalım. Ölmedi. Tamam, bunu alalım, onu alalım. Çok güzel. Ulan burada hayvanlar var. Bunlar hayvanları da öldürürler. Neyse bakalım daha fazla var mı? Hayır, iki tane var. Hala ateş ediyorlar. Şimdi onlara bomba deneyeceğim. Çektim bombayı, attım. Hadi oğlum. İşte bu. Tamam, diğerini de bombayla öldürmem lazım. Tamam, çektim bombayı. Şöyle fırlattım. Hayır, ölmedi. Neyse iyi, tamam be, seninle uğraşamayacağım. Elime silahımı alırım, gelirim seni gebertirim. He, işte Efekan'ı vurdukları şey burada. Kostümünü bırakıp kaçmaya çalışmış yavrucak. Neyse, Örümcek Efekan için bol bol like istiyorum sizden. İntikamımı da aldığıma göre artık Örümcek Efekan'ın yanına gidebilirim. İnşallah ameliyat iyi geçmiştir. Hadi arkadaşlar, ameliyatın da iyi geçmesini isteyenler çabuk hemen hızlı bir şekilde like atsın. Yorumlara da Efekan kalp yazsın. Görüşürüz arkadaşlar.